İşte bu ikiler birbirlerini dengelediği için bu cisim dengede kalır. Sonuç: ağır olan noktaya ağırlık merkezi daha yakın olmalı ki hafif olanla kuvvet kolunu çarpımı daha büyük bir değer getirsin. Dengede tutalım. Anlaştık? Bunları oturtursanız çok rahat gidecek. O yüzden çabalıyorum, çırpınıyorum. Tamam, oraları konuştuk artık, çok uzatmayalım. Sorular üzerine görürüz. Ve kütle merkezinin koordinatları. En basiti budur arkadaşlar. Bakın şimdi. İki ya da daha fazla cismin meydana getirdiği sistemde bütün cisimlerin toplandığı varsayılan noktaya kütle merkezi denir. Arkadaşlar bunlar M bir, M iki, M üç e, noktaları bize verilmiş. Tamam. Biz şimdi arkadaşlar X'in eğer kütle merkezini bulmak istiyorsak öncelikle bunları tabii e, bileşen bileşen yazabiliriz. X bir, Y bir diye. E, işte bunu yazarsınız X iki, Y iki diye. Ben yalnız şuna değinmek istiyorum. Tane tane bakarsak bakın bu ikisinin eşit kütlede olduklarını varsayarsak kütle merkezleri orta noktaları olacaktır. Ve arkadaşlar bu orta noktada artık M bir artı M iki kilogramlık adam olacaktır. Çünkü ikisini birleştirdik. Veya ben sadece bir yaklaşım yapıyorum. Dediğim gibi bu metodu daha çok kullanıyorum çünkü. Bakın bu ikisinin arkadaşlar bu ikisinin kesişim noktası neresidir? Burasıdır. Ve burada biz neyi biliyoruz? M iki artı M üçlük bir etki olduğunu biliyoruz. Mesela şuna bakalım biz. Bir nokta koysam aynı e, ağırlığa sahip olduğunu düşünün. Birisi burada olsun. Mesela biz T bir noktası diyelim. Şuraya da T iki noktası diyelim. T bir ve T ikinin orta noktaları bura olduğu için işte bu T bir T ikinin ağırlık merkezidir. Yani biz bunları bulurken aslında şunu yapıyoruz. Bak burası mesela dörde, dörde dört noktası olsun. Burası sıfıra sıfır ya. Toplayıp yarısını aldığında her bileşenin ikiye ikiyi buluyorsun. beş tane olsaydı x'leri topla, y'leri topla hepsini kaç tane adam yaptıysak o kadarını böl. Yani şunu diyoruz. Bak. Tabi burada kütleleri de devreye girerse kütlelerine böleceksiniz. Eğer x'in kütle merkezini bulmak istiyorsanız öncelikle kütleleriyle x'leri çarpın ne kadar varsa ondan sonra kütlelerine bölün. İşte bu bize x'in ağırlık merkezini verir. Y'nin ağırlık merkezi için ise kütleleriyle y'leri çarpalım ve kütlelerin toplamına bölelim. Bu da bize y'nin ağırlık merkezini verecektir. Küt, çok özür diliyorum. Kütle merkezini verecektir. Ben niye ağırlık merkezi deyip duruyorsam. Kütleleriyle ilgili konuşuyoruz. Çok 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 pardon. Kütle merkezlerinin koordinatları bu şekilde bulunur. Bir daha okuyalım. İki ya da daha fazla cismin meydana getirdiği sistemde bütün cisimlerin toplandığı varsayılan noktaya kütle merkezi denir. Evet, bu ağırlık merkezi değil. Ağırlık merkezine birazdan geleceğiz. Tabi aynı noktada olduklarını zaten yine yukarıda söylemiştik ama tanım olarak verirken dikkatli olalım. Kütle merkezi, ağırlık merkezi bir daha göstereyim size de.
Yukarıdan yukarıdan. Evet, burada bir yerde okuduk onu. Ee, bir cismin kütle ve ağırlık merkezleri aynı noktadır. Zaten şurada görüyorsunuz. Tamam. Şimdi gelelim ilk örneğimize. Evet, çok heyecanlı arkadaşlar cidden. İlk örnek. Şimdi size yukarıda anlattığım, uygulamaya çalıştığım, sizin de öğrenmenizi istediğim metodu burada uygulayacağız. dört tane özdeş ve türdeş kareden oluşmuş L biçimindeki levha K noktasına bağlanmış iple tavana asılıyor. Değerli arkadaşlar, bunun hangisi dengede kalır? Öyle bir şey buluyorsunuz ki, öyle bir kütle noktası, kütle merkezi buluyorsunuz ki, ağırlık merkezi buluyorsunuz ki işte şu çizdiğimiz mavilerden geçecek ve dengede tutacak bizi. A'dan başlayalım dilerseniz. Bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. A'da bir kare var. Kütle merkezi burası, kütle merkezi burası, kütle merkezi burası. Bunların her birinin e, bir kilo olduğunu hayal edin isterseniz. İşte bunların hepsinin toplandığı nokta şuradır ve bu nokta arkadaşlar artık üç M diyorum. M, M, M'ydi. Toplamlarını aldık üç M ve burasıdır. Tamam. Bizim ağırlık merkezimiz şu anda burada toplandı. üç M'lik kütle var böyle. Ağırlığını hissediyorum. Bak burada da M var ya. Biz az önce neyi konuştuk? Eğer eşit olsalardı buradan geçerlerdi. Daha fazla yaklaşıp rezil etmek istemiyorum. Eşit olsalardı lütfen iyi takip edin. Tam şu noktadan geçeceklerdi. Ama üçe M, üç M'ye M olduğu için şu anda üç M'ye daha yakın olmak zorundalar. Yani şuradaki gibi bir nokta. Arkadaşlar en nihayetinde buradaki bir nokta asla böyle dengede kalamaz. Çünkü ipimizin üzerinde bulmamız lazım ki kütle merkezini dengede kalsın. Dolayısıyla A şıkkımız patladı gitti. Bak B'ye geldik. Dilerseniz iki iki de inceleyebilirsiniz. Karenin bir orta noktası şura, birisi burası. Demek ki bu ikisinin orta noktası bura iki M. Şunları inceledim. Bakın bu yukarıdaki iki, ikisinin orta noktası da buraya gelecektir. Temizliyorum. Buradan da iki M geldi. Şimdi ikisinin de iki M olduğunu biliyorum. Birleştirdim. Ve yine bunların iki M iki M olduğu için orta noktasını alıyorum. İşte şurada bir yer. Bakın yine mavi çizgiden geçmediği için bu da patladı. Gelelim C şıkkına. Yine iki iki alıyorum. Orta noktası bura, orta noktası bura. Değerli arkadaşlar bakın bu ikisinin orta noktasını aldığımızda yine bura olacak ve bu mavi üzerinde olduğu için, yani astığımız ipin doğrultusunda olduğu için aslında dolayısıyla dengede kalacaktır. Tamam. Diğerlerini de gösterelim. Burayı buldum, burayı buldum. Orta noktaları zaten şurada bir yer patladı. Ee, burayı buldum, burayı buldum. Orta noktaları burada patladı. Bu da bin dokuz yüz seksen dokuz Ö S S sorusuymuş. Ee, çözümü diyordu. Çözümünü konuştuk. Ben yeniden böyle cebirsel bir şekilde göstermek istemiyorum. Doğru cevabımız C şıkkı yazıyor zaten. Şimdi gelelim diğer bir örneğe. Ee, bu çubuklar bir iple K noktasından tavana asıldıklarında hangilerinin K L kesimi düşey konuma gelir? Yani arkadaşlar K L'nin K L kesimi düşey konuma gelir demek ne demek? E, bu devrilir demek değil mi sanırım?
Peki bakalım orta noktalarına. K L'nin arkadaşlar iki A uzunluğunda olduğunu biliyorsak şurası bizim e, orta noktamızdır. Buraları çünkü A A diye böldüğümüzü hayal edin. Orta noktamız ve iki A uzunluğunda olduğu için arkadaşlar ben bunun kütlesine de iki M diyorum. Çünkü bunun kütlesi M ise iki M, iki A uzunluğundakinin kütlesi iki M'dir. Dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bakın biz buradaki A'nın da orta noktasının şura olduğunu biliyoruz. Burada M kadar ve ben buradan birleştiriyorum. Birleştirmem sonucunda bunu mümkünse şöyle farklı bir renkle göstereyim. Birleştirmem sonucunda neyi biliyorum? iki M'lik ve M'lik varsa iki M'ye daha yakın bir noktada durmam gerekiyor. Değil mi? Onu biliyoruz. Yani ağırlık merkezimiz şurada bir yerde. Bu çubuklar birer iple K noktasından tavana asıldıklarını, ha, şuradan tavana asılıyormuş. Şimdi arkadaşlar bizim bu ağırlık noktasına gelene kadar bu adam ne olacaktır? Devrilecektir değil mi? Nereye doğru devrilecek? İşte ağırlık merkezimiz burada olduğu için şöyle aşağı doğru kayıyor. Yalnız bunun bu tam buraya geldiği zaman, yani işte sallıyorum şöyle bir şekil olduğu zaman duracak. O yüzden e, K L'miz burada düşey konuma geliyor mu sizce? Bakın bu buraya çevrilseydi belki şöyle bir şey olacaktı. İşte ben buraya L diyeyim, şuraya K diyeyim. Değil mi? Öyle olmaz mı? Evet, biraz düşse sanırım öyle bir şey olur. Ee, böyle bir şey olacaktı. Bu durumda K L kesimi düşey konuma gelmedi. Tamam, şu K L'ye bakalım. Şimdi ikinci şıktaki K L'ye bakıyorum. Bakın burada orta noktam bura, burada orta noktam bura. Şurada tam ortalarını buluyorum. Buradaki ağırlığım M idi, bu uzunluk M idi. Daha doğrusu A uzunluktaydı. M kilogram diye hayal ediyorum. Burası iki M oldu. Tamam. Bakın şu yukarıdaki ve aşağıdakileri hallettim. Şimdi yukarıdaki ve aşağıdakini görmüyorsunuz. Sadece burası var elimde. Bunun ağırlık merkezi buradır. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Peki bunun ağırlık merkezi bura ve M'li. Ben bunu buraya çizdiğimde iki M'ye daha yakın bir yer olsun. İşte tam şu nokta. Eğer bu ağırlık merkezine gelecekse K'dan astığımızda yine şöyle boyuyorum. Bu demek ki devrilecek arkadaşlar. Devrildiği takdirde e, tam nasıl hayal edebiliriz? Ağırlık merkezi bura olacağı için evet, nasıl dengede kalacaktır? E, düşey konuma gelmesini istiyoruz biz. Evet, düşey şöyle bir konuma gelecek. E, burayı devirirsek nasıl söyleyelim onu? Şöyle söyleyelim. Ağırlık merkezi işte buraya doğru yine etki yapacaktır. Dolayısıyla bu şöyle olacaktır. Buradan asmıştık. Ağırlık merkezi oradaysa Ee, evet, K'dan astığımızda oradaysa. Bu arada şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bunun madem ağırlık merkezi orada, biz bu ağırlık merkezini tutturabilmek için şöyle döneriz. Yani K'dan aslında bozulma olmaz. Biz burada bunu böyle yatay çizdik. Bunu da düzeltelim. K'da sabit hani perçinlemişiz ya oradan. O zaman burayı da tutturmak için birazcık şöyle dönecek. Evet, doğru. Şimdi doğru oldu. Tamam. ikiyi de geçtik. E, gördüğünüz gibi düşey konuma yine gelememiş oluyoruz. Şimdi gelelim üçüncüye. Arkadaşlar üçüncüde neyi görüyorum? Bakın. Hmm. Bunun noktası burası, bunun noktası burası. Orta noktaları ve ben bunları birleştirdiğim takdirde yine geçtiğim yer tam şu noktadır. Burada M M'ydik, iki M olduk. Zaten arkadaşlar bu noktanın A'daki ağırlığı da M'ydi. Yani iki M ve bir M'lik kütle merkezinin toplamı tam yine bu nokta olur. üç M olur. Dolayısıyla bu şekli K'dan astığımız takdirde bu sabit kalır. E bize neyi soruyor? E, birer iple K noktasından tavan asıldıklarında hangilerinin K L kesişimi düşey konumuna gelir? Düşey deyince ben niye size yatay yapıyorsam düşey konumunda kalan sadece üç olacaktır. Burada yeniden söylüyorum. Bu noktalar böyle olduğu için bunların şöyle dönmeleri gerekiyor ki tam bu noktaya gelip sabit kalabilsinler. Yani ağırlık merkezleri asıldıkları noktaya gelsin. Evet, dolayısıyla cevabımız yalnız üç olacaktır. Tamam. Gelelim diğer bir örnek. Çok güzel bir örnektir. Ben size dedim ki yukarıda ben bu işte çıkarılanları yukarı aşağı falan diyorlar. Sevmiyorum. Bakın dinleyin. Ee, eşit karelere bölünmüş düzgün ve türdeş levhanın kütle merkezi O noktasıdır. Doğru. Biz bunu biliyoruz zaten. Nasıl biliyoruz? Bak şu dördünü, şu dördünü, dördünü, dördünü incele. Bunun orta noktası burası, bununki burası, bununki burası, bununki burası. Bu dördünün orta noktası burası. İşte bu tamamen ağırlık merkezi oluyor tüm cismin. Türdeş karelerden oluştukları için. E, levhadan şekildeki taralı karelerle birlikte harflerle belirtilen karelerden hangi ikisi daha çıkarılırsa kütle merkezi yine O olur. Yani kütle merkezi değişmez. Bak şimdi. Sen bunu çıkarttığın takdirde eğer bunun tam simetri olan şunu da çıkarırsan bunun dengesi bozulmaz zaten. Doğru değil mi? Aynı yerden simetrisinden iki tane adam çıkardık. Şöyle düşün. Biz burası bizim orta noktamız. Ben diyorum ki buradan şu kısmı kesip attım. E, L kadar. Buradan da şu L kadarlık kısmı kesip atarsam dengesi bozulmaz. Aynısı. Farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam. Aynı şekilde yeniden başka bir renkle gösteriyorum. Bunu çıkartırsak O'ya göre simetri olan arkadaşlar N'yi de çıkartmalıyım ki dengem bozulmasın. Konuştuğumuz sebepten ötürü. Tamamdır. Şimdi O'nun bu noktasındaki adamı çıkartırsam yerine T'deki adamı da çıkartmalıyım ki yine dengesi bozulmasın. Aynı şekilde konuştuğumuz sebepten ötürü. Ve bunlardan mütevellit N ve T'yi çıkartırsak e, kütle merkezimiz yine O noktası olacaktır. Yani Çıkarttığın adamın simetriğindekini çıkartırsan hiçbir şey değişmez. O da bize şöyle diyor, işte bunları yukarı yönlü göster. Yukarı yönlü gösterdik, işte bu kadar uzaklıkta bu kadar etki yaptı. Ee, yukarı yönlü gösterdiğimiz için aslında bunun dönme yönü şöyle devrilecek değil mi? Hani oradan bir ağırlık kaldırdık ya. Dolayısıyla buradan da ağırlık kaldırıp buraya doğru bir dönme etkisi yarat, eşitle diyor. Ben de diyorum ki bunları yapmaya hiç gerek yok. Tane tane simetrilerindekini çıkartalım. Simetrileri olma sebebi nedir? Kuvvet kolunu konuştuk. Eşit uzaklıkta olacaklar. Aynı derecede moment yaratacaklar. Dengede kalacaklar. Tamamdır. Buradan da doğru cevabımız C dedik. Bu da kaç? doksan kaçmış? doksan iki Ö S S sorusuymuş arkadaşlar. Ve gelelim. Burada artık örnekleri bitiriyoruz. Çok fazla örnek var. Ee, işte ağırlık merkezi ne kadar yer değiştirir örnekleri var özellikle. Onlardan sorularda konuşacağız. Ee, bu zaten dediğim gibi biraz T Y T'ye hitap eden bir kayıt oluyor. Çok derinlemesine hani üç, üçgenleri çıkartıyor, ne bileyim dairenin yarısını çıkartıyor, işte hilal kadar çıkartıyor, bu kadar kayıyor, şu kadar kayıyor. Onlara çok fazla değinmeyeceğim. Ee, bunların soru çözümü güzel ama yeterli olacaktır. Konu anlatalım, sonra soruları çözeceğiz. Şimdi gelelim basit makineler.